Arkadaşlar şimdi Yaman'la beraber neydi? Ne oynayacağız? Saklambaç.
Saklambaç.
Evet. Şimdi ben sayıyorum. İlk önce ben ebeyim. Hadi saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Nerede bakalım? Kesin buralara saklan. Ah be, ebeledi arkadaşlar.
Ay şimdi gene sayacaksın.
Nereye saklandın? Nereye saklandın?
Söylemem.
He, şu arabanın arkasına değil mi?
Hadi.
Tamam gördüm hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Lan otuz olmuş. Bakalım Yaman bu sefer nerede?
Ömer ben yokum.
Yaman nerede?
Ömer ben yokum.
<laughs> Gerçekten de gözükmüyorsun.
Ömer.
Evet, Yaman nerede bulamam.
Ebeleyeceğim. Ebeledi.
Olamaz, ebeledi ya.
Like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.